Şurada bir şey gördüm. Atlar mı bağlı arabaya? Atla, atları arabayla mı çekiyorlar? Nereye götürüyorlar anlamadım. Yazık değil mi bu hayvanlara? Allah Allah. Hocam bu atlar nereye gidiyor? Atlar nereye gidiyor? Köpekler buralara hep atılmış köpekler var arkadaşlar. Bu atları da mı atacaklar, ne yapacaklar bilmiyorum da. Etrafta buralarda polis gibi bir şeyler de yok. O yüzden ileride hops tatlım, niye bizi avlıyorsun? Şu ileride bir polis bir şey varsa vardı galiba, oraya hemen gidelim, bir durumu anlatalım.